Selamlar arkadaşlar, ben Kumru. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir fellah köftesi yapıyoruz. Malzeme listemiz açıklama kısmında yazıyor olacak. Hadi şimdi tarifimize geçelim. Şöyle başlayalım. İlk önce kabıma düğümü alıyorum. İrmiğimi de ekliyorum. Ve kaynamış olan suyumla karıştıracağım. Üzerini kapatacağım ve güzelce suyu çekmesini sağlayacağım. Begüm'cüm kaşık ver. Güzelce karıştırdıktan sonra ağzını güzel kapaklı bir kaba alabilirsiniz ya da ne bileyim streç filmle kapatabilirsiniz. Güzelce karıştırdıktan sonra hemen hatta şöyle bastırıyorum ki bütün sıcaklık içinde kalsın, çok daha güzel katılaşsın diye. Yani her yere o suyu çeksin bir güzel. Evet arkadaşlar, şimdi benim irmiğim ve bulgurum güzelce şişti. Birazcık şöyle karıştırdım. Hava aldırıp soğuttum. Şimdi içerisine yumurtamı ekliyorum. Salçamı ekliyorum. Şöyle karabiberim, pul biberim ve tuzum var. Onları da ekliyorum. Unumu da ekliyorum. Şöyle. Güzelce yoğuracağım. Eğer çok gerekli olursa hafif hafif ıslatacağım. Yine ekstradan bir su eklersem son tarifi verirken ona göre detaylı olarak size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yoğurmaya başlıyorum ben artık. Dediğim gibi şöyle yarım su bardağı kadar yanıma su aldım. Biraz biraz ondan muhtemelen gerekli olacak çünkü azar azar su ekleyerek yoğurmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben köftemi güzelce yoğurdum. Biraz sert bir kıvamı oluyor. Çünkü onları parçalara ayırırken hafif ellerinizi suya batırıyorsunuz ve zaten birazcık yumuşuyor. O yüzden hamurunuzu çok yumuşak yapar, pişirirken de dağılacaktır.
Yaparsanız
Ay gene bir geldi kekemelik. Neyse. Evet, şeklim gayet güzel. Şimdi şöyle daha da bir yakından göstereyim. Şimdi ben eldivenimi giyeceğim. Çekebildiğim arkadaşlar, ilk önce parmaklarımı şöyle azıcık suya batırıyorum. Cumbul cumbul değil, çok azıcık. İki elime suyu sürüyorum. Şuradan elime sığacak kadar bir parça alıp onu ilk önce şöyle güzelce sıkıştırarak yuvarlıyorum. Yuvarladıktan sonra da onu şöyle tekrar hafif hafif, bu arada elimi yağlıyorum. Pardon, elimi suya batırıp suya buluyorum. Şöyle şöyle inceltiyorum. Sonra buradan böyle minik minik istediğiniz büyüklükte koparıyorsunuz. Ben şöyle genelde ikili ikili yapıyorum. Sonra güzelce yuvarlıyorsunuz. Ama dediğim gibi kıvamını sakın ha cıvık yapmayın. Eğer cıvık olursa da un takviyesi yaparak yoğurmaya devam edebilirsiniz. Yuvarlayıp bırakabilirsiniz.
Serçe
Parmağınızı batırdığınızda gayet güzel şekil alacaktır zaten.
Şöyle ikinciyi de yapayım. Ben şimdi hızlanacağım. Devam edeceğim. Bu arada köftelerimi yoğurdum, şekil verdim. Onlar bittiler şimdi. Bir buradaki tepside var. Bir de şu kadar var. Ama çok kalabalık değilseniz verdiğim ölçünün yarısını yapabilirsiniz. Bu arada haşlayayım. Ama haşlama suyuma mutlaka tuz ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar yeterli. Tuzumu ekliyorum. O zaten karışıyor. Şöyle bir yine de karıştıralım. Şöyle bir hemen karıştırıyorum. Şimdi köftelerimi tek tek içine atacağım. Ortalama bir 5-7 dakika kadar zaten anlayacaksınız. 5-7 dakika kadar pişireceğim. Zaten sıcak suda haşlamıştık. Tabii dikkatli etmekte fayda var. Evet canlarım, ballarım, benim fellahlarım pişti. Bakın hiç dağılma, bozulma olmadı ama bu arada ben 5-7 dakika dedim ama hepimizin verdiğim ölçüyü tam yaparsanız çok güzel olacak.
Verdiğim
Ölçü gibi yani gösterdim, katılığın cıvıklığını en azından biraz da olsa gördünüz. Eğer fazla cıvık olursa köftelerimiz dağılır. O yüzden dikkatli pişirelim. Hani benim 5-7 dakika dediğime de bak kadar kaynattım.
5 dakika
Altı kısıktı bu arada. Daha doğrusu kaynamaya başlayınca kıstım ocağımın altını, kaynattım. Şimdi hepsini süzerek güzelce şöyle borcamıma alıyorum. Bu arada diğer köftelerimi de köftesine normalde soğan koymuyorlar ama ben çok sevdiğim için koyuyorum.
fellah köftesi
Soğanı robottan geçirdim. Güzelce kavurdum. Karamelize oldular. O renge geldiler. Şimdi sarımsak vardı. 2 diş sarımsağımı ince ince kestim ya da rendeleyebilirsiniz.
minik
Onunla da şöyle bir kavuruyorum. Sonra salçamı ilave edeceğim. Salçamla da güzelce kavuracağım. Benim domates pürem vardı biliyorsunuz. Püresi olmayanlar da 5-6 tane orta boy domatesi rendeleyerek kullanabilirler. Şimdi salçamı da ilave ediyorum. Şimdi burayı güzel, salçam da güzelce kavruldu.
salça
Domates pürem pişmiş olduğu için şöyle güzelce karıştıracağım. Sonra köftelerimi içine alacağım. Ocağımı kapatıp güzelce karıştıracağım ve sunuma hazırlayacağım. Şöyle salça güzelce erisin içinde. Ekstra bir içine su koymanıza gerek yok. Domatesiniz eğer sulu değilse o zaman koyabilirsiniz. Belki azıcık şöyle yarım su.
kadar su.
Şimdi çok azıcık içine şöyle tuz ekleyeceğim.
Evet, şöyle tekrar bir karıştırıyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum kısmına bir kalp bırakmayı lütfen unutmayın. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.